Adım adım ekspertizden merhaba değerli arkadaşlar. Aracımız Peugeot 206, bagaj havuzunun kontrolünü yapıyoruz. Mikron cihazıyla neden ölçüyoruz? Çünkü burada bir boya var, yüksek mikron var.
Arkadaşlar.
Bu da haliyle bize bagajında kontrolünü yapmamız gerekiyor diyor. Civatalara yakından bakalım. Bakın civataların sonradan boyandığı açıkça burada görülebiliyor. Çünkü civatalar sonradan boyanmış, üzerindeki boya parlamaları ve matlaşmalar açıkça belli oluyor.
Şuradaki şuradaki değerlendirelim.
Yani buradan bunu değerlendirecek olursak bagaj kapağımızın değişmiş olma ihtimali yükseklik kazanıyor. Şimdi değişen olup olmadığının kontrolünü de yapacağız.
Şurada
Tüm civataların kontrolünü yapıyoruz. Bakın diplerinden hep oynamış bu civatalar. Haliyle sökülmüş, takılmış ve bir deformasyon noktası bulup buradan alt kataforoz renginde kontrol ederek teşhisimizi koyacağız. Şimdi bagaj kapağımızda bakın burada bilinçli olarak bakma kontrolü yapılmış ki halbuki hiç de gerek yokmuştu.
noktası.
Çünkü aracın birçok yerinde zaten deformasyon noktası var. Bakın burada da alt astar renginin siyah olduğunu, yani yan sanayi bir bagajla değiştiğini görüyoruz. Bakın camın hemen yanında boya atan yerde de zaten direkt siyahı görebiliyoruz. O yüzden orada o işlemi yapmak biraz mantıksızlık olmuş. Şimdi buradan arka panel kontrolünü de yapıyorum. Bakın arka panel kontrolünü yaptığımda arka panelin de işlemli ve bazı yerlerinde ezikler olduğunu görüyoruz. Çünkü buradaki eziği değerlendirecek olursak arka bagajdan ciddi manada bir hasar almış görülüyor.
Boya olduğunu buradan görüyoruz.
Tabi bununla beraber sinsili olarak devam ediyoruz arkadaşlar. Burada kontrol ettiğimiz nokta tavan. Bakın daha yakından göstermeye çalışacağım. Boya akıntıları ve parlamaları görüyorsunuz. Sonradan boya atıldığı zaman buradaki eğiminden dolayı boyanın akışkan olduğu kısımda tespiti yapabilirsiniz.
Evet, şu an boya
Tavanı en çok yakalayabileceğimiz boyayı, en çok yakalayabileceğimiz noktası arka kısım.
Burada zaten bagajın olduğunu görüyoruz.
Arka kısımda buradan baktığımızda tavanda boya işlemi olup olmadığını çok rahat bir şekilde görebiliriz. Bagajın mikron değerlerine de bakalım. Bakın stabil ve normalde bu ciddi bir hasarda Yüksek macun olması gerekirken bagaj kapağımızın mikron değerleri de buradan düşük geliyor. Düşük olduğu için de zaten ne yapıyoruz? Bagaj kapağını değişen olarak değerlendiriyoruz. Şimdi tavan kısmının kontrolünü yapalım. Bakın stabil olarak gidiyor. 200 mikron ve 180 mikron, 230 mikron, 230 mikron. Yani eşit bir şekilde boyanmış bagaj kapağımız. Çamurluğumuzun kontrolünü yapmadan önce burada da deformasyon bölgelerinden astarı karşılaştıralım her iki tarafın. Burada da yine değişen parça kontrolünü yapmış olalım. Bakın bu tarafta birçok deformasyon noktası var. Buradan alt renginin, astar renginin siyah olduğunu görüyoruz. Şimdi diğer tarafla karşılaştıralım. Peugeot marka araçlarda ve Citroen marka araçlarda genelde alt astar rengi orijinal bu şekilde sarı gelir arkadaşlar. Bunu da bir not olarak kaydedelim. Sağ tarafımız sarı gelirken sol çamurluğumuz siyah geliyor. Sol çamurluğumuz da değişmiş.